Nazım'ı çağırır mısın?
Kaçırdın. Şimdi çıktı. Ama burada olsaydı bile seninle konuşacağını sanmıyorum. Nereye?
Şimdi çıktı demedin mi? Ben onu yolda yakalarım.
Ne var ne? Ne istiyorsun?
Kenara çek! Arabayı kenara çek!
Benim seninle konuşacak bir şeyim yok.
Nazım beni dinlemek zorundasın.
Ya anlamıyor musun sen beni? Konuşacak bir şeyim yok diyorum. Çocuğumu da alacağım senden. Bir daha da yüzünü görmeyeceğim.
Yavaş al. Karın avukat diye ona güveniyorsun ama çocuğumu benden hiçbir güç alamaz.
Bu bir savaş. Kazanmak için her şeyi yapmamız gerekiyor. Gerekirse sahte deliller düzenlememiz lazım.
Baraj yeni bölümüyle yarın akşam Fox'ta.